Arkadaşlar merhabalar. Yeniden Ototeknik kanalına hoş geldiniz. bir üç T C ile ilgili ben pek çok video yaptım. Ama o kadar çok yorum ve soru geliyor ki yeniden bir video daha yapmak istedim. bir üç T C'lerde kullanılan bir yağ var. Motor yağı. İşte benim araştırmalarıma göre R N on yedi kullanıyordu. Fakat benim de geldiğim ve çok da memnun olduğum Technocar servisinde kullanılan yağ R N yedi yüz yirmi kodlu yağ kullanılıyor. Şimdi Erol Usta ile bu konuyu bir açıklık getirmek istiyorum. Erol Ustam kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya şimdi ben araştırıyorum, sağ olsun yorumlarda ve sorularda da var.
Evet.
Özellikle bir üç T C'lerde yedi yüz pardon R N on yedi kodlu bir yağın kullanılması gerektiği ile ilgili. Fakat sen benim arabama da başka araçlara da başka bir yağ koyuyorsun. Neden acaba böyle bir şey? Mesela bizim bilgimiz mi yanlış? Renault'un önerdiği yağ mı yanlış? Bize anlatabilir misin sana zahmet?
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz hocam. Hocam şimdi biz araçlarda yağ koyarken kafamıza göre bir yağ belirleme şansımız yok. Bu e, aracı üreten üretici firma benim motorumda bu bu özelliklere sahip yağ kullanmanız gerekiyor diyor. Aksi takdirde farklı bir marka yağ kullanırsanız aracınızı garanti dışı bırakırım diyor. E, biz de bunun için Renault'un sitesinden aldığımız bir yağ var.
Bakabilir miyim?
Tabii ki burada mesela Diolis ve I C M'de verilen yağ normu ve viskozitesi diye açıklama yapmış. E, bir üç T C motorlar için C üç, beş otuz ve beş kırk ve beş otuz yağ öneriyor.
Ha, şasi numaralarına göre de fark ediyor bu arada.
Aynen. Aynen.
Anladığım kadarıyla. Yani normalde siz aslında benim aracımda da aynı şey geçerli.
Tabii ki.
Ee, ara, orijinal Renault'un cihazına bağlandıktan sonra şasi numarasını giriyorsunuz.
Aynen.
Orada hangi yağ kodu yazıyorsa, hangi yağ yazıyorsa.
Tabii ki. Tabii. A- Renault'un Diolis diye bir sistemi var. Biz oradan Diolis'e bakıyoruz, I C M'e bakıyoruz. Ona göre R N yedi yüz yirmi olması gerekiyor. C dört onaylı olması gerekiyor. beş otuz veya beş kırk olması gerekiyor. Bu Renault'un üretici firmanın bize kullanmayı tavsiye ettiği yağ. Bunun haricinde bir yağ kullanırsak araçlar garanti dışı kalıyor zaten. Evet.
Arkadaki sayfada ne var abi? Ona da bir göster istersen.
Bu da aynısı. Bu şeyler için, bu, e, sıfır yirmi olanlar yeni çıkan hibrit araçlar ve elektrikli araçlar için yağ tavsiye ediyoruz.
Ha, yine biraz daha oradaki yağlar ince.
Aynen.
Anladım.
Bu bir, bir üçler için değil.
Şimdi burada Renault'un bir yağı var. Bu yağ da R N yedi yüz yirmi. Bir dakika abi, elini bir çekebilir misin sana zahmet?
Evet. Tabii bu R N yedi yüz yirmi onaylı bir yağ.
R N yedi yüz yirmi onaylı.
Evet.
Ben de az önce dediğim gibi aracın zaten şasi numarasından girdiğin zaman otomatik olarak bu yağ çıkıyor.
Hı hı. Aynen. Bu özel, özel Renault için üretilmiş bir yağ.
Castrol bu yağı da Renault'a özel üretmiş. He, burada logoları da var zaten.
Aynen, logoları da için üretilmiş.
Ben bu yağı kullanmazsak problem olur diyorsun motor için.
Araçlarınız garanti dışı kalır.
Ha.
Peki bu yağ konusuna açıklık getirmiştik. Bir de kafama takılan bir şey daha var.
Buyurun.
Onu da bir sonraki videoda soralım. Bizi kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.
Bu arada siz anladığım kadarıyla serviste bu tür ürünleri kullanıyorsunuz bakım için.
Biz serviste sadece Renault'un Biologis ve I C M'de vermiş olduğu yağları kullanıyoruz.
Başka bir yağ kesinlikle kullanmıyorsunuz.
Başka yağ kesinlikle kullanmıyoruz.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Rica ederim. Sağ olun hocam.